Herkese merhaba arkadaşlar. Bed Wars'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey yapalım dedim. Sunucu buldum. Böyle bir tane sunucu buldum. Adını bilmiyorum ama Bed Wars dediler bana. Bunu çekeceğim. Arkadaşlar bunun birinci bölümü, üçüncü bölümü. Bundan bir güzel bir seri çıkar. Bu oyunu çok sevilirse bundan çok güzel bir seri çıkartırım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım 7 neler varmış. Bunu alalım. Yün. Arkadaşlar bu arada yeteneğim %100 iyidir. Ben böyle eğilerek yapmıyorum, havada yapıyorum. Şöyle bu kardeş yapsın. Yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hangi oyunlar oynayayım yorumlara yazın lütfen. Bunu atlanır mı? Ben beceriksiz olduğum için atlayamıyorum tabii ki de. Ya neden atlayamıyorsun ki? İşte büyük bir hata arkadaşlar. Tamam. Orada şey var, onun yolunu kıralım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz videomuza. Bak karşıki düşmanlara bak. Bak yeşil, sarı. Şimdi ben size oyunun anlamını kısaca anlatayım. Çok pardon. Ben oyunu size kısaca anlatayım. Bu oyun amacı böyle bir sürü yataklar var. Ama kırmızı, yeşil, mavi ve sarı. Bu yatakların üzerine eğer çarpı çiziliyorsa o yatak kırılmış demektir. Eğer çarpı çizik değilse o yatak kırılmamış demektir. Ve nasıl ve herkes, tüm oyuncu, atıyorum mavideki oyuncular ölürse, tüm oyuncular yatak kırılıp bir şekilde ölürse o mavi takım oradan siliniyor ve eleniyor. Kısacası öyle diyeyim ben size. Neyse, devam edelim videomuza. Bunu aldım. Şu sırada çok iyi oyuncular var arkadaşlar, oraya dikkat etmek lazım. Bir mağazaya bakmam lazım, neler neler var. Demir zırh. 28 altın istiyor. İyi, tamam. 28 altına bir şey demem. Devam edelim. Biraz pahalı. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bak oradan biri geliyor. Dikkat etmek lazım. Herhalde bilgisayardan oynuyor, bu kadar iyi. Devam edelim.
Buradan atlarım da adamı kesmeyeceğim şu an bak. Böyle bir şey yapalım. Sağdan ve soldan gidiyoruz. Hadi arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bu arada siz bu sunucuya gelmek isterseniz sizi de bekliyoruz. Benimle beraber oynamak isterseniz bekliyoruz sizi. Ve arkadaşlar bana abone olanları <clears throat> bir videoda hepsinin adını okuyacağım. Böyle bir şey karar verdim. Bana abone olanların ismini okuyorum. Şu anlık 9 aboneyiz. Ama biraz daha abone istiyorum. Ben sizin gücünüzü biliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Abonelerinizi yardırın. Arkadaşlar like atmadığınızı görüyorum. Lütfen like atın. Arkadaşım öldürdü. Sarı takım elendi. Adamı öldürmek için sarı takım elendi. Neyse bu iyi bir şey. Sarı takım elendi. Birinci olacağız. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz çok güzel bir seri çıkar. %100 eminim. Devam edelim. Şuraya şöyle bir tane yol yapalım. Yapalım. Yolumuzu yaptık. Arkadaşlar bu arada Minecraft videoları neden gelmiyor onu söyleyeyim. Biraz <clears throat> Minecraft dünyamı kaybettim. Bu neymiş? 6 tane şey istiyormuş. Bunlar dart herhalde bunlar. He, rüzgar saldırısı var. İyi. Şundan alalım. Devam edelim. Balta da aldık. İşimize yarar. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunda çok proyum. Ve arkadaşlar benimle oynamak isteyenler Bedwars sunucusuna gelebilir. Bu sunucuya gelirseniz benimle karşılaşabilirsiniz belki. Karşılaşmak da istiyorsanız beraber <clears throat> birlikte Bedwars oynayabiliriz. Arkadaşlar bunu yarın yapacağım. Benimle beraber Bedwars oynamak isteyenler. Sen şurada git bakalım. Devam edelim.
Sen beni mi öldüreceksin? Aldım seni. Eyvah eyvah, öleceğim. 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 Öldüm. <laughs> Öleceğim, öldüm. Nasıl bir söz bu ya? Devam. Oo, güzel. Karşı takımda kardeşim yok arkadaşlar ama onun gibi bir cadaloz oyuncu var. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar eğer 13 aboneyi geçersek ve 14 abone olursak yüzümü göstereceğim. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Yüzümü göstereceğim. Ayrı bir video yapacağım. Bunun için. Allah, bunlar beni öldürür ya, kaç. Sen hayırdır? Millete sabote ediyorsun sen. He? Öldüm. Kendisi de öleceğini anladı herhalde. Neyse devam edelim. Arkadaşlar tabii ki de bu ilk videom. Bununla ilgili ilk videom değil. Bedwars'taki ilk videom. Tabii bundan güzel bir seri de çıkar. Devam. Arkadaşlar bu oyunu ben sevdim bayağı. Normalde ben kötü bir oyun sanmıştım. Güzelmiş. Güzel oyun. Hoşuma gitti. Sevdim bu oyunu. <laughs> Bak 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 bak. Millete sataşıyor. Terbiyesize bak bak bak. Gel buraya. Şimdi kime sabote ediyorsun? Hı? Arkadaşlarımı bırak. Şöyle bir şey yapalım. Buradan çıkarız sonra. Beni görme. Devam. Bir tane taktik görmüştüm. O benim yanıma gelsin, şöyle iki tane blok koyacağım, düşecekmiş. Öyle bir şey fark ettim. Deneyeceğim bunu. Adam gelsin. Bak. Gelmeyin. Anında hemen koy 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 koy. Koy! Koy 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 koy. Kaç geliyor bak bak. Terbiyesize bak. Arkadaşlar bu oyunda gelişmek için şuradaki altta bir yazısı var ya. Onun en az 50 olması lazım. Ve biz de yapacağız onu. Allah'ın izniyle. Ops. Fark etmesem düşüyordum ha.
Gelin buraya. Gel teke teke. Gel teke teke. Gel teke teke. Gel teke teke. Allah kaç. Öleceğim. Eyvah, 2,5 kalbim var. 2,5 kalbim var. Düştüm, hayır ya. Olamaz böyle bir şey. 5 seviye son seviye olmuş. İyi. Gelişmemiz lazım ve şu kırmızılardan bir tanesi geliyor. Gelmiyormuş. Yanlış anlamışız. Arkadaşlar bu arada isim etiketimi vereyim. Benimle oynamak isteyenler. <clears throat> Bu videoyu çektikten sonra açıklamasını yazacağım. Adımı. Git. Arkadaşlar yardım edin. Öldüm. Düşsene sen aşağıya. Neredesin? Ver ver. <laughs> Tüm eşyalarını aldım. <laughs> Tüm eşyaları bende. Tüm eşyaları bende. Zümrüt var mı bunda? Zümrüt yok. Olsun, bunu buraya koyalım o zaman. Hop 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 hop, müthiş. <laughs> Çok güzel. Da alalım. İşimize yarar. Çok güzel, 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 çok güzel. Hayat bana güzel. Şöyle. Ne alalım? <clears throat> Biraz da blok alalım. 2 tane 64'lük yeter. Yeter. Daha da bir şey almayalım. Dahasına gerek yok. Tamam. Devam edelim. <laughs> Headshot. Blok koyarken öldürdüm. Şey gibi öldürdüm. Adı neydi? Bir tane okçu vardı ya, adını unuttum ya. Metagozoz'du, aynen Metagozoz'du. Devam edelim.
Bak. Sen orada blok yapıyorsan ben seni her türlü alırım oradan. Hadi. Başka bir oyuncu var orada. Oğlum sen beni oradan nereden gördün lan? Neyse, arkamdan oyuncu gelebilir. Şimdi dikkatli olmak lazım. Biraz daha şey yapalım. Gelişmemiz lazım. Evet, elmas zırh yapabilirim artık. Kırmızı yatak kırılmış. Oğlum bana ne oldu ya? Arkadaşlar bir yerde bu arada PlayStation'dan oynayacağım ben bu oyunu. Hop. Bravo. İksir mi? Neyse, şu andaki iksire gerek yok. Şöyle gelişelim 2 dakikalığına. Daha ne geliştirebiliriz? Daha bir şey geliştirmeyebiliriz. Bunu alalım. Bunu merak ettim. Herhalde bu savuruyor. Güzel bir şey herhalde. Bunu alamıyoruz. Altın elma da alamıyorum. Bu ne ya? Ne bendeki fakirlik, şaka mı? Devam edelim. Tamam. Artık geliştik. Devam edelim videomuza. <clears throat> Videomuza devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Şuradan şöyle aşağıya. Aşağıya ne alaka? Buradan böyle gidelim. Arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi 14 dakika videomuz. Ne alaka şimdi ya? Dediğimde şeye bak. Alır mıyım ben seni şuradan? Vurdun mu? Şu an çok ayak oldum. Bunun ölmesi lazım. Sen bir yukarı çıkar mısın reis? Ani ölüm. Bir dakika, arkadaşımı rahat bırak. Arkadaşımı rahat bırak. Arkadaşımı rahat bırak. Vallahi oraya gelir seni öldürürüm.
Hop aldım. Tamamdır. Arkadaşlar PvP yeteneğim çok güç fazladır arkadaşlar. Bu yüzden bu kadar PvP atıyorum. Ama ölmememiz lazım bizim takımımızın kazanması için. Bu oyun bazen çok sinir bozucu da olabiliyor. Olmayabiliyor da. Sen düşsene şöyle bir aşağıya. Hop. <laughs> Saklanalım. Kapatıyor oraları bir de. Sen bu şuraya gel. Şunu öldürürsek eğer, onu öldürürsek o kırmızı mavi yatak ölmüş olacak. Mavi ne alaka? Kırmızı yatak ölmüş olacak. Yanlış yere attım. No, şut attı. Gel buraya. Uf, yer yok. Geç hemen. Ya ben ne kadar dikkatsiz biriyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.